Her maçı kazanmak için oynayacağız. Biz kazanmayı istediğimizi sahada inşallah göstereceğiz. Bunu da başarabilecek güçlü bir kadro var. Milli takımımızın göstermiş olduğu bu büyük başarı, bütün takım içindeki arkadaşlarımı, kardeşlerimi, Şenol Hocamı, milli takım yetkililerini, herkesi tebrik ediyorum. Ülkemizin yüzünü güldürdüler. İnşallah sonu da çok güzel olur. Avrupa Şampiyonası'ndan sonra bir de Dünya Kupası bu değerli ve önemli jenerasyona yakışır diye düşünüyorum. Erol Bulut hocamıza burada vermiş olduğu hizmetler, takımımızın bu noktaya gelmesindeki gerçekten çok ama çok çalışkan ruhuyla ortaya koymuş olduğu irade ve ekibinin de beraber bir bütün halinde çalışmasından dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Onunla çalışmak bizim için gerçekten keyifliydi. Önemli bir tecrübe oldu, önemli bir deneyim oldu bizler için. Kendisine bundan sonraki kariyerinde de başarılar diliyorum. Yapmam gerekenin ne olduğunu sahanın içine girdikten sonra biliyorum. Ondan dolayı 10 haftayı en iyi şekilde nasıl futbolculuğumda Fenerbahçe'nin her maçı için mücadele ettiysem, bana verilen sportif direktörlük görevinde de günümün hemen hemen tamamını buraya adayarak geçirdiysem, bugün de sahanın içinde aynısını yapmaya çalışacağım. Fenerbahçe'ye gönül veren herkesin Fenerbahçe'si. Bizler de burada oyun anlamında mutlaka teknik adam olarak herkesin kendine has özellikleri var. Oyuna bakışı var, futbol değerlendirmesi var. Ben de sahanın içinde bu ülkede en uzun süre futbol oynayan futbolcu olarak kendi deneyimlerimi futbol oynarken dahi geliştirmeye çalıştığım o özelliklerimi arkadaşlarıma anlatmaya çalışacağım. Benim de hayalim bu ülkenin yetiştirdiği en büyük teknik adamlardan bir tanesi olmak. Zaten bunu Sayın Başkanımızla daha önce ben paylaşmıştım. Ama bana ne görev verilirse verilsin Fenerbahçe'nin içinde de yine en iyisini yapmak adına da mücadele edeceğimi kendisine söylemiştim. Fenerbahçe çok büyük bir isim, çok büyük bir değer. Sayın Başkanımız gerçekten çok ama çok cefakarca elinden geldiğince taşın altına elini sokuyor. Keza bu süreç içinde Erol Hoca'yı da net bir şekilde, ki benim eski arkadaşım, Başakşehir'de benim yine teknik ekipte görev almıştı, hocalığımı yaptı. Sayın Başkanımız da benim birebir şahit olduğum hiçbir şekilde Erol Hoca'nın işine karışacak şekilde hal ve tavır göstermemiştir. Fenerbahçe'nin beklentileri çok yüksek. Ben ilk geldiğimde de futbolcuyken de bunu söylemiştim. Burada şampiyonluklar da yetmez. Başkanımız ve yönetim kurulumuz da kendileri bunu uygun gördüler. Önce başkanımız, daha sonra yönetim kurulumuz bir toplantı yaptılar. Kendileri bana bu tebliğ ettiler. Bizden yana ne isteniyorsa biz onu yapmak için elimizden geleni yapacağız. Sonumuzu çok düşünmüyoruz. Önemli olan Fenerbahçe'nin sonu iyi olsun. Biz bunun derdindeyiz. Gerçekten Fenerbahçe'ye Fenerbahçelilere uyandıklarında gülecekleri, mutlu olacakları bir takım vaat etmek için ben bu işe soyundum. Ben kendi kariyer planlamamı az çok beni tanıyan herkes bilir ki bu şekilde yapmadım. Ama sonuç bizi buraya getirdi. Bundan da geri durmayacağız. Elimizi taşın altına sokmaya devam edeceğiz. İsmail hocamızla alakalı, İsmail Hoca benim burada beraber 3 Temmuz'u yaşadığımız, aynı zamanda daha sonrasında Ersun Hoca ile beraber devam eden, Ersun Hoca'dan sonra da hocalığımızı yapmış, birinci hocalığımızı yapmış değerli bir abimdir. Kendisiyle alakalı hiçbir görüşmem olmadı. Yönetimimizin de böyle bir görüşmesi olmadı. Yani bizle alakalı bir durum değil kendisinin Erzurum'dan ayrılması. Her maç çok önemli ama benim için şu an en önemli maç tabii ki sonuçta ilk maç. Geçen sene de böyle bir süreç olmuştu. Yine Denizlispor'la başlamıştık. Bu sene de böyle bir süreç oldu. Yine Denizlispor denk geldi. Allah sonumuzu hayretsin bakalım. Futbolcunun gerçeğidir. Bazen ona gerçekleri söylemeyen insanları etrafında barındırırlar. Ama Ozan'ın da artık evlilikle beraber çok daha inşallah güzel hayata bakış anlamında da sahaya bakış anlamında da hayatının çok olumlu yönde ivmeleneceğini düşünüyorum. O yüzden milli takımdaki oyunu bizi çok mutlu etti. Son 4 hafta oynamamış olsa da Beşiktaş maçında oyuna girdi. Oyunun bir anda temposu değişti. Doğru oyunu oynamaya çalıştığında Ozan Tufan çok değerli bir oyuncu. Genel anlamda iyi bir takım kurduğumuzu düşünüyorum. Hatalarımızın da olduğunu düşünüyorum. Bir şekilde bu takımın oyunsal anlamda en azından iç saha performansı. Çünkü zaten hemen hemen herkesin iç saha üzerinden bir değerlendirmesi var bence.